İşte cross'un en güzel yeri öyle. Yusuf Yusuf yapıyor ya. Mecbur gaz veriyor. Haydi'nin yaşadığı köye gidiyor. Gazla. Hala geliyorlar lan. Mustafa tövbe etmeyeceksin. Şimdi bu yoldan devam ediyoruz. Soldan şu karşıki zirvenin arkasına geçelim. Evet, Ramazan'da bir cross günü. Şimdi Ramazan'da cross'a çıkacağız. Yorulmazsak devam ederiz. Yorulursak da döneriz. Yapacak bir şey yok. Macera başlasın. Arkadaşlar Mondial'le ilgili çok fazla video var aslında YouTube'da ama şimdi bakıyorum daha çok böyle çok motor kullanmayan, yeni Mondial almış, yani yeni motor sürmeye başlamış insanlar daha çok çekmişler. Bir iki tane daha böyle profesyonel var ama şimdi böyle çok motor tecrübesi, cross'a çıkmamış adamlar denemişler. Bir de yani adamlar almışlar, tek motor olarak kullanıyorlar. Bakkala da gidiyorlar, işte arazide de geziyorlar, öyle deniyorlar. Şimdi ben bir tane video çekeceğim inşallah, vakit bulabilirsem. Sadece cross odaklı. Yani bu Mondial'i alıp cross yapabilir mi? Arkadaş aldı, memnun olur mu? İş yapar mı? O tarzda bir video çekmeyi düşünüyorum. Bakalım müsaitlik durumumuza göre arazide. Hem bir de şimdi deneyimliyorum. Biraz arazide ne yapacak? Birkaç değişiklik yaptık motorda. Dişlisi, zinciri falan. Arazide ne yapacak göreceğiz. Sizlerle de paylaşacağım, en azından sadece cross için kullanacaklar olursa faydası olur belki. Evet, cross'a başlıyoruz. Bakalım Serhat yok, Allah'ın izniyle rahatça gezeriz bugün. Sen önden git de ben zaten video çekiyorum, seni çekeyim bari. Şimdi ikinci vites.
Yardıralım. Evet, çekiyor. İşte cross'un en güzel yeri öyle. Yusuf Yusuf yapıyor ya. Mecbur gaz veriyor. İki de böyle bayıldı bayılacak arası çıkıyor. Bire bir geçsem düştüm orada. Aa, kurtardı. İki rahat orası ya. Güzel. Tamam, ayaklarım biraz titriyor ama. <laughs> Şimdi buradan yola Avdancık.
Şöyle geçsin.
Güzeldi ya şey. Çok bozulmamış yol. Nemli bir de çok güzel, toz da kalkmıyor. Ayağım titriyor ya. İki de iyice bayıldı. Bire düşseydi orada patinaj kalırdım vallahi.
Ben de düştüm artık. Değilmişim ya.
İki de ne der abi ona ya? İki de tek teker çıkarsın. <laughs> Haydi durmak yok. Kadir abiye dönüştüm ben de. <laughs>
Geçiyor mu?
Çıkıp oradan mı insek acaba? Çıkalım oradan inelim, oradan aşağı domuz çukuruna gidelim.
Dolmuştan yan tarafta yol da var. Böyle çok farklı bir yol da var.
Oraları çok dik yamaç ya. Biz, biz oraya gittik. Orada şeyde kalıyor en son. Yamaç bir yerde kalıyor. Oraya gittik daha önce. Çıkalım bakalım. Sen önden git, çekeyim ben seni ya. Aradaki farka bakalım yıllar sonra. <laughs>
Yok yok, buradan çıkabiliyordum ya.
Orada. O zaman öbürkünden dönüp oradan inelim. <laughs>
Yaklaşık şey yapıyor.
Dalga geçerken şimdi çıkamıyormuşsun. Gene iki de bayıldım.
Soldan giriyorum.
Bunda ön fren hiç yok arkadaşlar. Aha, ayak pedi sürtüyor. Bak burada boşa atıp boşta mı? Evet. İstopet aşağı kadar burası gider. Şimdi bu yoldan devam ediyoruz. Soldan şu karşıki zirvenin arkasına geçelim. Dönemezsek iftar orada yaparız. <laughs> Evet, derin su geçişi yapıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Eee.
Ne oldu, bir şey mi var?
Nerede?
Sağdan mı geçtin?
Sağdan geçti, nerede?
Evet, yol ayrımı var. Soldan yukarı mı yapalım, düz mü gidelim?
Bana
Bak şu tarafa sert bak. Tam tepede bir ağaç var ya. Kayalıkların üstünde. Orası hedef.
Ha.
Şu yol.
Buradan gitmen lazım.
Tamam.
Gerçi o ışıktan da bir yol var galiba.
Orası daha yamaç gibi duruyor. Şurasını deneyelim bence.
Buradan mı?
Aynen.
Okey.
Şu an olmadı, döneriz bu taraftan gideriz. Karşıda düzlük. Keçiler var. Heidi'nin yaşadığı köye gidiyor. Az lan. Önemli değil. Normal seyrinde git. Hala geliyor. <laughs> Yukarıdan da geliyor. Önemli değil, önemli değil. Şey yapma, telaş yapma, normal git. Ayağını falan açma sakın. Tut bir anlamına geliyor. Tut diye abi. Buradan gene dönüyorum. Dön yukarı. Hala geliyorlar lan. Mustafa tövbe etmeyeceksin. <laughs> Bundan sonra bütün namazları kılacağım diyor. Bak geliyorlar. Ha şurası bak var. Şuradan tırmanalım lan. Şu yamaçtan gidelim mi? Gidelim bence, oradan dönelim. Gidelim ya bir şurası dönelim. Tamam gidelim dönelim. <laughs> Beni kandırıyorsun gibi geliyor ama. Evet. Şuradan sağdan sağdan yardıralım yukarı doğru. Ha. Oğlum. Olur mu?
Burada yol var mı yukarıda?
Şurada bir düzlük var şöyle, sen o varsa vardır orada. Şuradan şöyle yardırıp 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 oradan kayaların oraya. Kayalar da büyük.
Bu yol galiba öyle dönüyor zaten. Gidelim, daha güzel bir yerde şey yaparız. Mola veririz. Yatacağımız güzel bir yer bulalım. He, hadi bakalım. Şimdi ağır arazi.
Tam gidiyorduk ya.
Şuradan ağacın arkasından aşabilir miyiz acaba? He? Ya da deneme değer mi?
Arkasını bilmiyorum ki. Bir de oradan dönüşü var.
Dur bakayım. Şuradan bir ilerleyelim. Şurası açık. Yan tarafı açık. Açık açık burası, gel. Oh, süper. Otoban otoban. Sadece gazı kapatmayın. Evet, bir ağaç daha var. Devrilmiş. Evet. Bok yedik. <laughs> Bak yok. Yok abi, bundan sonra yok. Yol yok.